Merhaba, ben Bora. Ben Berkay. Kayıt Başladı Podcast'ini dinliyorsunuz. Berkaycığım, geçtiğimiz iki hafta çok farklı olaylara e, sahne oldu, biliyor musun?
Hayırdır inşallah.
Önceki, öncelikle iki hafta öncenin pazar günü, yani on dört Haziran, birçok evlat Babalar Günü zannederek babasını aradı ve Babalar Günü'nü kutladı.
Hı hı. <laughs> Evet. Evet, işte günün anlam ve önemi buradan belli oluyor. Ne kadar yavan olduğu anneler gününe karşı.
<laughs> Tırt. Ve birçok baba da bu Babalar Günü kutlamasını kabul etti. Çünkü onlar da bilmiyor.
Evet, onlar da çünkü olaydan bir haberler. Evet.
<laughs> Sonra gerçek açığa çıktı.
Ben de benzer bir duruma e, karşılaştım.
<laughs> Nasıl oldu seninki?
Yani bir babalar günü tebrikatı aldım ama emin de değildim şimdi. Karşı tarafı da bozamıyorsun, bir şey de diyemiyorsun. Devam ediyorsun. Devam ettim.
Devam ettik. Fakat ortaya çıktı ki asıl Babalar Günü yirmi bir Haziran'mış.
Ama acı gerçekler de o zaman ortaya çıktı Bora.
Ne gibi Berkay?
Mansiyonla ödüllendirildim. Yani hiçbir ödül alamamakla beraber e, çeşitli büyüklere çeşitli hediyeler dağıtıldı. Ama maalesef bana bir şey gelmedi Bora.
Ve, ama tamam. Tamam, sana gelmeyeni geç de. Büyükler alınan hediyelerden en dişe dokunulan neydi Berkay?
Hı hı. Endişe konu olan...
Kravat mı?
Yok, bu sefer kravat şey yapmadık ya. Bu sefer gene konfeksiyon ağırlıklı ama yani kravat değil.
Bu sene kravat ne, gömlek.
E çünkü yaşlandılar artık yani şey olarak da kravat da kullanılmıyor.
Hocam, Babalar Günü gerçekten yavan günlerden bir tanesi. Bir, babaya alınacak hediye yok.
Yok.
İki, babaya alınacak her hediye babanın yüreğini burkuyor.
Niye? Kart senin mi? Ondan dolayı mı?
Yani kart senin olsa da olmasa aile bütçesinden giden bir parça.
<laughs> Evet hocam. Aslında şey yapılabilir ya.
Ama anneler günü öyle değil bak.
Hissettirmek lazım hocam çocuklara mesela. Ne istiyorsan onun resmini kesip buzdolabının üstüne falan yapıştıracaksın bir altı ayda.
Mesela ne istiyor, ne isteyebilirsin yani?
Ya ne isteyebilirim, ne isteyebilirim?
Ne?
Geçen gün düşünüyordum. Mesela bir tane şey olabilir ya. Kahon olabilir yani.
Kahun.
Hı hı.
Tamam, o zaman bunu bir hissettirmen lazım. Kahunu tabii de bir istediğin yerden.
Ne yapayım, evde tencere tavayla mı çalayım? Ya bu adam bir şey istiyor, bunlarla olmayacak herhalde. Bir mesaj vereyim ya.
Şöyle, şöyle bir şeyler yapabilirsin.
Bulaşık kutusuyla ya da deterjan kutularıyla takkırı takkırı takkırı.
Şöyle bir şey. Bir ritim duygusu eksik hayatımda falan gibi böyle ince mesajlar verebilirsin. Ondan sonra resimlerini kesip buzdolabına yapıştırmak olabilir.
Olabilir.
Bunlar bir yöntem.
Masada çalsam yemek sırasında taciz. Hem taciz hem istek belirtme.
Bak, eğer sonu kav- ha, sonu kavgaya varacak şekilde eğer yapabilirsen bu işi, yani yeter artık deyip ortalık birbirine girecekse olur.
Yeter diyecek şekilde. Hı hı. Hı hı. Bunu başarabilirim.
<laughs>
Ama seneye günü şaşırabilirim. on dördü mü yirmi bir mi ona emin olamıyorum yani işte.
İşte her sene değişiyor zaten günde ama son haftasıymış Haziran'ın, onu öğrendik. Ya da üçüncü pazarı diyeyim artık.
Üçüncü pazar, evet. Bunu böyle aklımıza yazıyoruz.
Üçüncü pazar olarak aklımızda kalsın Berkaycığım.
Sevgili Bora, insanların bir şey büyütmesi, insanlar o kadar büyük haz veriyor ki. Yani bu yanlış anlaşılmasın tabii, böyle duyulunca yani buradan dinlenince biraz garip bir şekilde şey yapabilir ama tahmin ettiğin şey değil.
Biliyorum. Sen neden bahsediyordun Berkay?
Ee, son zamanlarda e, bizim evin bahçesinde, yani bahçe diyorum çünkü balkon biraz bizim büyük büyük.
Hı hı.
Ee, Bu balkon içerisinde bitki.
Hava yapmayı seviyorsun galiba, bahçeye balkon deyip.
Hayır yani büyük abi ya, şimdi havalık diye bir durum da yok. Yani yirmi beş metrekare balkon ortalama, yani yirmi üç falan toplar diye düşünüyorum.
Doğru.
Ee, burada ben bitki yetiştirmeye başladım. Son dönemde.
Evet abi. Ne gibi şeyler?
Yani insanların aklına çok çeşitli entrika şeyler gelebilir ama hayır, öyle bir yer değil.
Hı hı. Jandarmadan falan gelen olmadı. <laughs>
Öyle bir yer değil. Keten kenevir gibi şeyler yetiştirmiyorum. Bildiğin domates, biber, patlıcan, çilek, e, kekik, biberiye gibi çeşitli ürünler yetiştirmeye başladım.
Hmm. Hmm. Hı. Yani o zaman sen kendini şöyle bir balkonda bir, bir balerin gibi iki tur atsan içeriye böyle mis kokularla geleceksin.
Çok güzel. Onunla ilgili bir girişim şeyim var. Şimdi bu kekikleri biliyorsun normalde ellediğin zaman bunlar kokuyorlar ya da şeylerde, fesleğenlerde.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Bunların üzerine el şeklinde titreyen çubuklu ve solar enerjili bir parça. Yani o böyle gün içerisinde tırı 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 diye silip balkonun ve evin kekik kokmasını sağlayacak.
Ha sen e, kekik vibratörü yapayım diyorsun.
Kekik vibratörü yapayım diyorum. Aslında malzeme çok basit. AliExpress'ten yarın üretime başlayıp çıkabilirim yani. Bu tür şeyler, malzemeler var.
Oraya kadar gitme. Kızılay'da biliyorsun üçüncü dördüncü katta birçok mağaza var bunları satan.
Var, var. O tür, o tür yerlerde de ama o bir saksının içerisinde biraz abes görünebilir misafir geldiği zaman. Yani sanki balkonda bir iş çeviriyorlardı da biz onun üstüne denk gel, onun üstüne denk geldik.
<laughs> Üstüne bastık.
Nereye koyacaklarını bulamadılar. Kekiğin içine sıkıştırmışlar <laughs> gibi bir anlaşım olabileceği için.
Doğru. Peki mutlu oluyor musun Berkay? Seni buraya iten neydi? Hangi sebeplerden? Emeklilik hayatına giriş mi bu?
Şimdi yani emekli albay modunda yaşıyorum şu anda. Bahçeye girdiğim zaman, balkona çıktığım zaman. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum ki ev halkı bundan çok mutlu. Yani yıllardır, evet, yıllardır benim için aranan şey hobi buymuş ev halkı tarafından.
Azalan stres mi? Hmm.
Çünkü eve geldiğim zaman onlarla uğraşıyorum, bir streste bir azalma oluyor. Ondan sonra dolayısıyla patlama ve çeşitli şeyler de azaldığı için aile içerisinde tebrik ediyorlar sürekli beni, sabah akşam tebrik ediyorlar.
Hı hı. Hı. Peki Berkaycığım, bitkileri mansiyon verdiler.
Kıllanıyorum ama devam ediyorum. <laughs>
Peki çiçekleri şekilli şekilde tır, şeye başladın mı? Kesmeye başladın mı? Mesela domateslerin hepsi sola bakacak şekilde kesme.
Yok abi, o şekilde yapamadım.
<laughs> Henüz o seviyeye çıkmadın.
Şimdi genel, genel ilk ba-
İlaçlarımızı alıyoruz yani. <laughs> Ben alıyorum ilaçlarımı çünkü.
Al, al Buracığım. Şimdi genel ilk bahçeyle e, haşır neşir olan insan gibi arazinin darlığı içerisinde maksimum üretim yapmak için bitkileri yan yana dikme gibi bir yanlış hata oluyor biliyorsun.
Hı hı. Verim. <laughs> Nasıl bir şey oldu abi?
Bende de şu anda domatesler, ondan sonra biberlerin üzerini kapatma şeklinde. Biberler böyle şey yani yaz tatilinde şezlong bulmuş mutlulukta hiç büyümüyorlar ama gölge altında takılıyorlar şeklinde bir durumları var.
Bence orada aslında sen doğru bir yoldasın Berkay.
Hı hı.
Kekikleri de onların arasına dikebilseydin.
Hı hı.
Yani tek yolumda aslında ekmek arası malzemeyi <laughs> çıkarmış olurdun.
<laughs> Hepsi. Bak fena fikir değil.
Peki buradan bir sonraki aşamaya geçtiğimiz zaman ne oluyor Berkay? Yani tarımcılıktaki bir sonraki aşama ne?
Ben bir sonraki aşama seneye, seneye balkona toprak dökmeyi düşünüyorum. Ee, direkt bir kısmını direkt toprakla kapatacağım balkonu.
Alt kat komşusuna diyorsun.
Vallahi çökmez diye düşünüyorum. Bir araştırdım geçen, geçen metrekareye üç yüz kilo çekiyormuş beton. Ondan sonra bir deneyeceğiz. İnşallah sıkıntı olmaz diye düşünüyorum ama Ekim olayı beni çok mutlu etti.
Ben peki bir sonraki aşamayı düşünüyorum. Hani bizim babalarımızın ve kayın e, maun babalarımızın yaptığı işler.
Masiflerin. Hı?
Masivlerin yaptığı nedir bunlar?
Bahçeli bir ev almak ve orada hayatlarına devam. Böyle bir şey seni mutlu eder miydi Berkay?
Şimdi hocam, e, bah-
Mesela kaç dönüme kadar bunun mutluluğunu yaşarsın?
şimdi bahçeli eve sahip olmayan bir insanın ilk baştaki hayat büyük bir bahçesi olsun şeklinde hayal budur.
Hayali budur.
Ama bu çok yanlış bir hayaldir burada.
Evet.
Bu yapılmaması gereken bir hayal.
Niye? Aslında bahçeli eve sahip olmanın en iyi yolu bir en sevdiğin kişinin bahçeli eve sahip olması.
Bu şey gibi, en iyi tekne arkadaşının teknesidir <laughs> muhabbeti gibi oldu. Evet, doğru olabilir. Yani çünkü abi yani hem yakın çevreden hem başka taraftan da gördüğün zaman bu iş gerçekten zor bir iş.
Eziyetli bir iş.
Yani o bahçede yeşil yeşil gözüken çimler sen basınca güzel ama onu bir de bu büyütene sor.
Hı hı. Hocam çok ciddi bir teknoloji var. Geçen gün bir büyük gross markete gittim, metroya.
Hı hı.
Oranın bahçe reyonu var.
İsim vermediğin iyi oldu. Bir büyük gross market.
<laughs> Kendimi bir an şey zannettim böyle yani. Televizyon pro.
Biz hep Metro Gross Market'e gidiyoruz bu arada.
Evet.
<laughs>
Metro Gross Market'te abi bahçe bölümü açmışlar.
Hı hı. Evet.
Çimleri koymuşlar.
Hı hı.
Bir akıl hastalığına davetiye.
Elleyebiliyor muyuz?
Yok. Tüy, şey tohum olarak.
Ha, tohum halinde.
Hı.
Ha?
Şimdi akıl hastalığıyla davetiye şeklinde. Birinci seçenek çok güneş alan yerlerde yoğun çim seçeneği. İkinci seçenek azıcık azalmış çimleri çoğaltma seçeneği.
Çeşitli.
Bunlar da büyük büyük kutularda satılıyor. Üçüncü seçenek Akdeniz tipi çim. Dördüncü seçenek futbol sahası tipi çim. Şimdi orada bittin abi. Hangisini alacaksın?
Hocam onları alacaksın. Ondan sonra harmanlayacaksın.
Harman mı?
Şöyle atacaksın. Ne yapacaksın? Bir kere futbol çimi en saçma çünkü senin veledin nerede oynayacağını bilemiyorsun ki.
Yaz.
Yani oğlum buraya o çimden ektim burada oyna diyemeyeceksin.
Diyemeyeceksin. Zaten öyle bir şey yok hocam.
Adam her yerde oynayacak. Yok.
Çimli bir sahada oynama şansın yok. İkincisi, bahçede sen böceklerle nasıl mücadele ediyorsun Berkaycığım senin küçük bahçende?
Şimdi hocam biz onu doğal, doğal habitatı diyoruz. Hiç dokunmuyoruz hayvanlara.
<laughs> Geziyorlar.
Yani hayvanlar geziyorlar, dolaşıyorlar.
Sulama işlemi peki nasıl yapıyorsun? Akşama bir otomatik sistem mi kurdun?
Sulama işlemini yok hocam. Beni rahatlatan kısmı o çünkü. Ee, terlik giyiyorum.
Terlik var mı?
Ondan sonra şıpıdık şekilde ve e, mümkün olunca en küçüğünden bir tane şey aldım kendime. Sulama zavazingosu, şu yağdanlık gibi olanlardan.
Hı hı. Hı hı.
Onunla beş altı tur yapıyorum. Gidiyorum, geliyorum.
Özellikle gidip geliyorsun.
Tabii tabii özellikle gidiyorum. Hortum falan da almadım. Takılıyorum.
Peki son sorum soru. Konuşmaya başladın mı çiçeklerle?
Çiçeklerle <laughs> konuşmaya başlamadım. Bu sorunun geleceğini biliyordum sevgili Bora. Şimdi onu, o konuda çeşitli şeylerim var. Ee, yani konuşmaya başlasam mı başlamasam diye düşünmüyor da değilim.
Podcast dinletmeye başla çocuklara isterim.
<laughs> Olabilir bak, evet, canlarım diye diye şey yapabiliriz.
<laughs> Canlarım diye büyüyebilirler. Peki ilk meyveleri ne zaman yiyebileceğiz?
Hocam her gün meyve yiyoruz. Ondan sonra bir çilek aldım.
Şu anda çıkıyor mu?
Yedi verenler diyorlar sizde ama ondan sonra iki günde bir çilek veriyor. Ondan sonra bana fırsat kalırsa yiyebiliyorum ama genellikle bizim oğlan sabahleyin talan ediyor o kısmı. Öyle bir durum ki <laughs> artık yani böyle bir şey gurme moduna gittik. Sabah omlet yapıyorum. <laughs> Baba terliklerim nerede diyorsun. Ne yapacaksın oğlum diyorum terliklerini. Gidiyor balkondan iki biberiye, iki kik koparıp omletin üstüne onları küçük küçük yapıyor falan, böyle bir hale geldi arkadaş.
Vay be. Gerçekten şu anda bir e, Türk rüyası, bir emekli albay rüyası yaşıyorsun Berkay.
Evet hocam, buradan biz dinleyenlere diyorum ki eğer bir şeyler yetiştirmek istiyorsanız balkonunuzda bu işi çok güzel bir şekilde yapabilirsiniz.
Berkaycığım biliyorsun, hala biliyorsun değil mi yani? Biz mühendisiz aslında.
Biliyorum, bazen hatta rüyalarımda görüyorum okulu bitirememişim, son üç kredi kalmış gibi.
Öyle mi? Hangi dersten?
Hatırlamıyorum abi ama çok kötü kalkıyorum.
Evet.
Mühendislik ekonomisi hatırladım, ben o dersten kalmıştım.
Evet. Anladım. Şimdi abi bildiğin gibi biz mühendis.
Ama ekonomiye çok hakimim tabii ki. Yani biliyorsun şu andaki şirketteki ekonomi şeyi bir ekonomi bakanı benim şirketteki.
Ekonomi bakanı sensin. Şimdi Berkaycığım, e, bu şeylerimiz, mühendislik yeteneklerimizi kullanıyor muyuz gerçek hayatta? Mesela bir önceki konudaki gibi çiçekleri ekerken mühendislikten yararlandım mı?
Yani
Kosinüs, sinüs, tanjant, dik üçgen falan, hipotenüs
şimdi en hayatla ilgili en önemli olan ayarlarda mühendislik yeteneğimi kullanıyorum.
kullanıyorum.
Mesela sıçratmama alanında. Çünkü sonuçları çok kötü bir şekilde geri dönüşü olabiliyor bunun.
Evet.
Ondan sonra sıçratmama alanında çeşitli sektirmeler olsun, kosinüsler, sinüsler, eğimler, seyimler, bunların hepsini hesaplayarak başarıyla bu işi tamamlayabiliyorum.
Sektirme olsun.
En çok kullandığım alan bu. Günde beş altı kez net bir şekilde kullanıyorum.
Peki o zaman hesap makinesiyle mi <laughs> gidiyorsun?
Yok, hesap makinesiyle değil. Mühendis olmayanlar için burada kolay araçlar var. Sinek yapıştırma vesaire gibi ama ben onları hiçbir zaman tercih etmedim.
Ha.
Her zaman real time hesaplamamı yaparım. Hava şartlarına, debiye göre bunu hesaplarım ve hiçbir şekilde sıçratmadan bu işi bitiririm. Çünkü bu fatal, yani çok önemli bir konu.
Hedefi.
Burada bir yanlış affetmez ev hayatında.
Evet. Doğada çözünebilen poşet.
Bildim. Hı hı.
Bildin, aklına geldi.
Hı hı.
Marketlerde üzerlerinde de yazıyor yani doğada çözünür diye.
Evet. Bir de recycle gibi bir logo var altında, böyle dönüyor bir şeyler.
Evet. Bunun amacı nedir? Torbanın doğayla buluştuğu anda yok olması.
Hı hı.
Biraz kötü kokuyorlar. Böyle kötü bir yemek kokusu gibi kokuları var ama sonuçta iyi bir amaca hizmet ediyorlar.
Evet. Hı hı.
Fakat bizim gibi arada gelişmiş, yetişmiş bir ge- e, jenerasyon için aslında büyük bir tehlike var Berkay.
Hı hı. Neden abi?
Şimdi biz neyi öğrendik?
Şeyden bahsediyorsun, bizim evimizde ya da büyüklerimizin evinde bir, bir torba dolabı vardır.
Evet.
Minimum torbalar toplanır ve oranın içerisine atılır.
Ve biriktirilir ve gerektiğinde kullanılır.
Hı hı. Torba olmayan ev olmaz Türkiye'de. Hı hı.
Olmaz tabii ki. Yedek torbası olmayan ev hanımı ya da ev insanı olamaz.
Olamaz.
Şimdi abi bu torbaları biz normalde ne gördük geçmişte? Alırsın mesela önemli bir şeyi bu torbanın içine koyarsın, bir yere asarsın.
Depoya bırakırsın. Hı hı.
Depoya asarsın. Depoda da yere koymazsın ki hani su falan basarsa su olmasın.
Mesela. Hı hı.
Şimdi aldım bu çözülebilen torbayı. Bunlar kendi kendine bir süre sonra gevşiyorlar, yok oluyorlar.
Hı hı.
Gittin içeride astın.
Hmm, bir geldin yerde.
Seneye tost makinesi yerde.
Yerde. Ah, hiç olur mu?
Ne oldu?
Ama ben bunun böyle olduğunu düşünmüyorum açıkçası Bora.
Tam da seni doğrulayan başka bir şeyden bahsedecektim Berkay.
Aa işte dedim. Öngörülü bir insanın neticesinde.
Bilim adamları doğada çözülebilen pet şişelerin aslında çözünmediklerini ortaya koymuşlar.
Buyurun. Hı hı. Nasıl ortaya koymuşlar bunu?
Alıyorlar abi bunlar. Sen al git.
Hı hı.
yirmi tane içecek, gazlı içeceği al.
Hı. Onları bir güzel aç. Oh pst, oh.
Oh iç. İftarlarda iç sen bunları güzel güzel.
Ya. Hı hı.
Bunları biriktir.
Hı hı.
Sonra demiş diyorlar ki biz bunları toprağa gömelim.
Hı. Üç sene.
Yani bir anda akıllarına geliyor.
Hı.
Muhtemelen çöpe atmaya üşeniyor birisi.
E tabi şeyden sonra şimdi düşün mesela bir iftar verilmiş. İftardan sonra ailecek bahçede oturuyorsun.
Heh.
Bu Coca-Cola reklamında falan oluyor ya öyle hani böyle mutlu aile.
Mutlu aileler kola içtikleri için şeker komasına girmiş.
Heh.
<laughs> Mutluluktan gebermiş aileler.
Şiş.
İki buçuk, iki buçuk içmişler. Masada zaten en az dört beş tane şişe oluyor. Beş kişilik, altı kişilik ailede.
İki buçuk litrelik.
İçmişler, şişeler de masada duruyor. Tabii insan konuşacak konu bulamıyor belli bir süre sonra.
Ha, tabii.
Ne yapalım, bu şişeleri gömelim.
Gömelim.
Acaba gerçekten öyle mi diye düşünüyor olabilirler.
Olabilirler.
Ama bu bir yalanmış tabii ki.
Üç yıl boyunca sen göm Berkaycığım.
Hı hı.
Toprağın altına şişeler ilk günkü gibi tertemiz çıksın.
Çıksınlar. Hı.
Yani iç o kadar.
Yani dök içine iç, o kadar.
Buradan aslında pet şişe üreticilerini bu
Buradan Recycle lobisine sesleniyorum.
ben de ona seslenmek istiyorum.
Bizi kandırmayınız.
Geçen hafta bizim benim arabanın üzerine renkli kalemlerle boyamış Berkay birisi. Onu söyleyeyim sana.
Öyle mi? Recycle mı yazmış yanına?
<laughs> Yok hayır, keçeli kalem lobisi bir tehdidi gibi düşünüyorum.
<laughs>
Şişeyle bize ne yaparlar düşünmek istemiyorum Berkay.
Evet, evet. Evet.